Dünya eski güzelimiz Azra Akın, oğlu Demir Koru'yla Etiler'de bir AVM'de kameralara takıldı. Ünlü model son yıllarda görev aldığı sosyal sorumluluk projeleriyle dikkatleri üzerine çekiyor.
Birkaç, iyiyiz, teşekkürler. Birkaç şey için geldik, ihtiyaç için geldik.
Sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyorsunuz. En son bir paylaşım yaptınız. Neler
Evet, pandemi nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanların geride bıraktığı çocuklar için çalışıyoruz. Çok başarılı gidiyor ve bu kampanyaya destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Azra Akın önceki yıl Bakırköy Kadın Cezaevinde anneleriyle beraber kalan 40 çocuğu bir günlüğüne dışarı çıkarmıştı.
Sadece bir gün dışarı çıkmak amacımız değildi tabii ki. Çok da güzel, küçük güzel bir iyileşme oldu kanunda. Onun dışında hala devam ediyoruz o projeye.
Akın geçen günlerde oğlu Demir ve eşi Atakan Koru'nun mutfak maceralarını sosyal medyadan paylaştı.
Çok teşekkürler.
Çok seviliyor Demir'in.
Evet. Evet. Çok teşekkürler. Şimdi bu durum birazcık şey, ben çok fazla maruz bırakmak istemiyorum.
Tamam.
Size bir dahaki sefer daha uzun konuşalım. Olur mu? Tamam. Teşekkürler.
Ünlülerin yaşam koçu Şeyda Coşkun, Sabancı ailesini zayıflatmaya devam ediyor. Geçen yıllarda Hacı Sabancı'nın fazla kilolarından kurtulmasını sağlayan Coşkun, şimdi de ailenin gelinleri Pınar Sabancı ve Irmak Köseoğlu'yla Bebek sahilinde yürüyüş yaparken görüntülendi.
Sen ne güzelsin ya, senin gözler mözler. Ya abi benim başım dönmeye başladı, içim kıpırışmaya başladı ya. Ya senin bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Allah yaratmış işte, ne yapayım? Tabii.
Seni nasıl aldatırlar ya?
Çok Güzel Hareketler 2'nin sempatik oyuncularından Hamza Yazıcı, Camdaki Kız dizisinde rol almaya başladı. 29 yaşındaki Yazıcı, Cihangir'de set çıkışı kameramıza takıldı.
Abi bunu söylemeye şansım yok ya vallahi, kusura bakma. Teşekkür ederim.
Bundan sonra olacaklara engel olamayan herkes cezalı.
Harun rolüne hayat verdiği Masumiyet dizisiyle ekrana dönen Mehmet Aslantuğ hafta başı Cihangir'deydi. Ünlü aktör oğlu Can'la adres aradıklarını söyledi.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Çocuklar şimdi bir yer bulalım, sonra konuşuruz.
Bir yerde mi oturacaksınız?
Yok yok, bir yere bakıyoruz sonra. Dönüşte görüşürüz.
Böyle bir ev mi bakıyorsun falan?
Yok yok canım, yok canım. Buralar yılların şeyi.
Ya yıllar herkesin burada geçmiştir ya.
<laughs> Nasıl? Pandemi mandemi umurunda değil, dalayım diyorsun sohbete ha? Var mı Can abi söylemek istediğin bir şey?
Benim yok, sen konuşabilirsin.
Canlı arada sohbet ediyoruz aslında.
Ediyorsun, evet, doğru.
Arzu Hanım'la görüştük, şeyde Nişantaşı'nda denk gelmiştik. O da eğitimlerini alıyor herhalde. Nasıl gidiyor her şey yolunda mı senin için?
Güzel, her şey yolunda. Eğitim, kurslara gidiyorum.
Bade İşcil Nişantaşı'nda köpeği Mösyö'yü veterinere götürürken görüntülendi.
Yürüyüşe mi çıktınız?
Yani hem yürüyoruz, biraz hasta gibiydi hafta sonu. Şimdi veterinerini ziyaret edeceğiz, bakalım neyi var. Ya hastalık değil de doğası gereği üremek istiyorlar da.
Onunla alakalı galiba.
Evet.
Sahte vekaletle sigorta şirketlerini dolandıran bir kişinin Bade İşçil'i de ağına düşürmek istediği gündeme gelmişti.
Bu sigorta şirketiyle ilgili bir davalık falan sizin adınıza sahte bir vekaletname düzenlenmiş.
Evet, öyle bir şeyler var galiba ama tam yok, avukatım ilgileniyor. Ama öyle bir şey olmuş galiba.
Kenan İmirzalıoğlu Fulya'da özel bir hastaneden çıkarken kameralara takıldı. Ünlü oyuncu konuşmadan hızla aracına bindi.
Bey, merhabalar. Efendim bir problem vardı. Ziyarete mi geldiniz? Çok kısa konuşsaydık.
İmirzalıoğlu muhabirlere el sallamakla yetindi.
Ben bu arada yaşam koçuyum. Evet, bu yaptığımız hareketler kocanızı kıskandırmak için etkili. Ama ilişkinizdeki problemleri çözebileceğini çok...
Şu an sadece oyunculuğunuza ihtiyacım var. Yaşam koçluğu belki sonra.
Son olarak Sen Çal Kapımı dizisinde konuk oyuncu olan Gurur Aydoğan yakın bir kız arkadaşıyla yemek yerken görüntülendi. Adını Roman koyacağını açıkladığı oğlunu dünyaya getirmek için gün sayan Öykü Karayel bir AVM'de görüntülendi. Karayel, eşi Can Bonomo'nun doğacak oğluna şiir yazdığını söyledi.
Nasıl geçiyor? Nasıl gidiyor hamilelik? Can Bey de bir şarkı söyledi. Şarkı yazmış galiba. Şimdi bir doğruluk payı var mı?
Yok, şarkı yazmadı, şiir yazdı.
Teşekkür ederim. Peki, çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Ama bak, eğer beraber yaşlanacaksak iyi de kötü de günlerimiz olacak. Kavga edeceğiz, bağıracağız, çağıracağız.
Yasak Elma dizisinin Çağatay'ı Berk Oktay İstinye trafiğinde kameralara takıldı.
Sete gittiğini anlatan ünlü oyuncu Yasak Elma'nın şahikası Nesrin Cavadzade'nin projeden ayrılacağı iddiasına yanıt verdi.
Çok şükür devam.
Her şey yolunda bir.
Yolunda, yolunda çok şükür.
Son günlerde bir haber çıktı. Nesrin Hanım diziden ayrılacak.
Yok, benim bir bilgim yok öyle bir şey.
Siz nasılsınız? Başka neler yapıyorsunuz?
İyi, iyi vallahi, ne yapayım, dizi, başka hiçbir şey yok. Vallahi, aynen.
Döndüm kendime. Normale, normale, normale.
İlk single çalışması Bella ile YouTube'da 60 milyon izlenen fenomen şarkıcı Merve Yalçın, Romanyalı ünlü grup Gypsy Casual'le beraber Romani adlı şarkıda düet yaptı.
Bu teklif ilk geldiğinde neler hissettiniz, neler düşündünüz? Hayal eder miydiniz mesela böyle çalışma?
Kesinlikle çok fazla istediğim bir şeydi zaten. Globale daha çok içerik üretmek, şarkı yapmak. Hem ülkece hem kendi adıma daha fazla iş yapmamız gerekiyor bence yurt dışında da.
Bir araya gelemediniz pandemi sebepleriyle herhalde, ama uzaktan bir çalışma oldu.
Evet. Evet, biz burada yürüttük çalışmalarımızı, onlar Romanya'da yürüttüler. Ama ortaya gerçekten sanki bir aradaymışız gibi bir güzel bir iş çıktı.
Romanya'daki konserlere siz de eşlik edecekmişsiniz herhalde.
Evet, Romanya'ya <laughs> ben de gideceğim, çok heyecanlıyım. Konserlerde de Gypsy Casual'le beraber ben de yer alacağım. Çok mutluyum bu konuda da.
Ünlü stilist ve tasarımcı Eda Taşpınar, Meksika tatilinden yaptığı paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çekti. Tatilde köpek balıklarıyla beraber yüzen Taşpınar yaşadıklarını şu satırlarla ifade etti. Zor bir dalış alanıydı. Akıntı çok fazlaydı. Tekneden suya atlayanlar aşağı atılmış olan ipe tutunarak inmeliydi. Akıntıdan dolayı ipi ıskalayanlar oldu. 25 metre altımızda inanamayacağımız bir görüntüyle karşılaştık. Bull sharklar beyaz köpek balıklarından çok daha sinirli hayvanlardır. Yaklaşık 20 taneydiler. Dişiler hamileydi. Bize görsel bir şölen sundular. Çarpanlar çok yakınımızdan geçenler oldu. En inanılmazıysa yukarı çıkarken hare halinde etrafımızı sarıp bizle beraber yukarı çıkışlarıydı. Yaptığım en tehlikeli ama bir o kadar da unutulması imkansız yegane şey köpek balıklarıyla kafessiz dalış. Geçen günlerde İstanbul'a dönen Taşpınar trafikte kameralara takıldı.
Güzel bir tatil yaptınız, köpek balıklarıyla yüzdünüz. O anda neler yaşadınız, biraz konuşalım mı? Konuşmak istemiyor musunuz bugün Eda Hanım?
Muazzez Ersoy Nişantaşı'nda görüntülendi.
Nasılsınız efendim?
İyidir bir tanem, ne olsun sizler bu soğukta ne yapıyorsunuz burada ya?
Soğuk, kış, yaz fark etmiyor, çalışıyoruz biliyorsunuz.
Basın emekçilerine durmak yok biliyorsunuz efendim.
Durmak yok. Yola devam.
Nasılsınız? Ne var yok?
İyidir, ne olsun. Biz de dolaşıyoruz.
Nasıl geçiyor?
Alışveriş biraz.
Pandemi günleri nasıl geçiyor? Zor mu? Sıkıntılı mı?
Yani tabii ki oturarak geçiyor. Eve gidiyoruz oturuyoruz, ofise gidiyoruz oturuyoruz. Oturarak geçiriyoruz.
Usta yorumcu sahneye çıkmayı çok özlediğini söyledi.
Özlediniz mi peki sahnelere dönmek istiyor musunuz?
Özledim vallahi yani. İnşallah şu pandemi biraz hafiflerse, şu salonlar, konserler açılırsa biraz renkleniriz diye düşünüyorum. Çünkü şu anda hayat çok monoton. Oturuyoruz, devamlı oturuyoruz.
Duyduğumuza göre bozacıdan geliyormuşsunuz.
Evet hayatım.
Muazzez Ersoy, sanatçı sanatçının dostu olmaz sözüne katılmadığını da vurguladı.
Sanat camiasında kolay kolay dost olmaz derler ya, dost bulunmaz.
Ve
Katılıyor musunuz bu söyleme?
ya dostluk karşılıklı iki insanın, yani iki kişinin geliştirmesine, iki kişinin sevgisine, saygısına bağlı. Yani karşılıklı saygı olmazsa, karşılıklı hoşgörü olmazsa sadece sanat camiasında değil hiçbir alanda dostluk olmaz. Yani
Sadece sanat camiasına indirgememek lazım o zaman.
bence de. Yani herkes karşılıklı birbirine saygı, hürmet, olgunluk, anlayış gösterecek, hoşgörü gösterecek. Böyle.
Peki.
Sizi öpüyorum hayatım.
Çok sağ olun efendim.
Soğuktan ve de virüsten iyi korunun.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Dinlettin boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına.
Yeni albümü için hazırlıklarını sürdüren Edis, Martılar adlı şarkısını 26 Mart'ta görücüye çıkardı. Edis, söz ve müziği Emrah Karakuyu'ya, düzenlemesi ise Ozan Çolakoğlu'na ait Martılar şarkısı için pandemi, karantina, virüs derken sadece evlere değil içimize de kapandık. Tam da bahar kapımızdayken bu şarkı hem içimizi açacak hem de ruh halimizi düzeltecek dedi.
Öyle sevmeden anlamazlar, görünce durmuyor kan damarda.